Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber güzel bir logaritma sorusu daha çözmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu aralar logaritma ve trigonometriden biraz fazla soru çözmeye çalışıyorum. Çünkü on ikinci sınıf arkadaşlar logaritma konusunu işliyorlar. on birinci sınıf arkadaşlar da trigonometri konusunu işliyorlar. Hem onlar için faydalı olsun hem de sınava girecek arkadaşlar için faydalı olsun diye bu aralar logaritma ve trigonometriden birazcık fazla soru çözmüş olabilirim. Ama arkadaşlar hiç merak etmeyin. Diğer konulardan da güzel ve zor sorularla karşınıza çıkacağım. Şimdi o zaman soruya geçelim ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşayım. Ondan sonra sorunun çözümüne geçelim arkadaşlar. İlk olarak mutlak değerden bir kazanım vereceğim. Mutlak değer x küçük eşittir m olsun. Tabi burada m'in ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım arkadaşlar. Mutlak değer x'imiz herhangi bir m sayısından küçükse x arkadaşlar eksi m ile m arasındadır diyebiliriz. Şimdi bu kuralı bu soruda kullanacağım. İkinci kuralım ise arkadaşlar logaritmadan. Hemen şöyle logaritma a tabanında b eşittir x ise biz bunu nasıl üstel fonksiyona çeviriyoruz arkadaşlar? A üzeri x eşittir. Hemen şöyle yazalım bakın. A üzeri x eşittir b olacaktır. Burası eşitlik değeri de küçük eşittir de olsa büyük eşittir de olsa aynı eşitliği yapabilirim arkadaşlar. Şimdi bu kuralları bilmem sorunun çözümü için yeterli olacaktır. Hemen geçiyorum soruya. Mutlak değer logaritma iki tabanında x artı k küçük eşittir m eşitsizliğinin çözüm kümesi dörde on altı olduğuna göre k üzeri m kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle şu mutlak değer özelliğini kullanalım. Yani eksi m küçük eşittir logaritma iki tabanında x artı k o da küçük eşittir m olmuş oldu. Şimdi her taraftan arkadaşlar k çıkaralım. Eksi m eksi k küçük eşittir logaritma iki tabanında x o da küçük eşittir m eksi k olmuş oldu. Şimdi bu logaritmayı arkadaşlar üstel fonksiyona dönüştüreceğim. Hemen şöyle yapıyorum bakın. iki üzeri eksi m eksi k olmuş oldu. Küçük eşittir x o da küçük eşittir iki üzeri m eksi k olmuş oldu. Şimdi çözüm kümesi neydi arkadaşlar? dörde on altı idi. Yani iki üzeri eksi m eksi k dörde eşit. iki üzeri m eksi k da on altıya eşit. Buradan hiç uzatmayacağım arkadaşlar. Eksi m eksi k ikiye eşit olmuş olur. Hemen şöyle yazalım. Eksi m eksi k eşittir iki olmuş olur. M eksi k da arkadaşlar dört olmuş olur. Taraf tarafa toplarsak bunları m'ler birbirini götürdü. Eksi iki k eşittir altıdan k ne geldi arkadaşlar? Eksi üç geldi. K'yı eksi üç bulduysak herhangi birinde getirip yerine yazabiliriz. Eksi m eksi eksi üçten artı üç oldu. O da eşittir iki idi. M de buradan ne gelecektir? bir gelecektir diyebiliriz. K üzeri m'yi sormuştu arkadaşlar. Eksi üç üzeri birden sonucum ne gelecek? Eksi üç gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.